Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bayağı bir gelişim yapacağız, gelişeceğiz. Zaten ben bayağı bir geliştim. Şu şekilde göstermek, ee, önce gösterdim zaten. Bugün arkadaşlar gelişimlerimizi bayağı bir yaptım yani söylediğim gibi. Video dışı oynadım. Şimdi biraz video çekeyim dedim. Şimdi şunları bir alalım. Ay dur. Ee, ha dur tamam. Evet. Hemen şuradan topladığım her şeyi koyacağım arkadaşlar ya. Bayağı bir şey topladım ben. Evet, şimdi on taneyi koyuyorum ki e, bayağı bir çünkü yapacağız bir şey. Ha, onu buraya koyacağız. Şunu şuraya koyacağız, tamam. Pişsin arkadaşlar bunlar. Ee, biz de ne yapalım? Biz de chest'e bul bulduklarımı koyayım. Evet, taş. Andezit ne? Hemen uyuyorum. Evet, şu dola koysun. Chest'e ben doldurmaya devam edeyim. Bu da kırılacakmış zaten de neyse. Ha, bu dursun. Çakmak taşı. Kömür. Ok dursun. Yumurta. Buğday. Bu çakıl bu. Ay dışarıdan çok kötü sesler geliyor. Ben korkmaya başladım. Tohum dursun şimdi. Gideceğiz.
altmış dört yaptık. Taş kılıcım var. Bunları koymama gerek yok. Yayın dursun. Toprak koy. Abi o kadar çok boş şeyim var ama işte ne yapayım abi. Zevk meselesi bu da bende de. Şöyle birazcık çevireyim kameramı. <clears throat> Nerede kalmıştık? Evet, şöyle bunları böyle yapıyorduk. Bu şurada bir dursun. Evet, baltamız dursun. Baltayı da sonra kullanacağız. Ha, şimdi asıl konumuza gelelim. Şuradan kırık taş alıyorum. Burada duvar mı yok ya. Üf. İlla onu yaptıracak ya işte bu oyun. Gıcık ya, çok gıcık yani. O, o konuyu hiç sevmiyorum. Al şunları. Üç tane yapıyor. İki tane yapalım şimdilik. Kalanları kalsın. Tamam. Kapat şurayı. Arkadaşlar bayağı bir e, oynadım. Sıkıldım ama sizin için sıkılsam bile hiç bir şey olmaz. Ee, şimdi şuraya bir help yazayım. Ha dur, bu mesajda. Bu istatistikler. Ö. Help yazalım. Evet, yardım isteyelim. Ha, sayfa komut adı. Mi, eylem, seed, tel, oyuncu, özel mesaj. Ha, tamam ya. Şimdi önemli değil. Evet abi. Bir şey kontrol ediyorum da. Uf, tamam tamam, çok iyi. Buradaki kömürlerin iyiliğini sömürmemiz lazım. Bir yerde kömür buldunuz mu hiç acımayacaksınız. Pat küt pat küt dalacaksınız ki sizin de daha iyi malzemeleriniz olsun. Hem bir de bakın level up yapıyor size. Bu da gayet iyi. Tamam, artık al şunları. Şu taşı da al.
Sen değil kardeşim, sen geç. Tamam, bunu koy. Abi aşağılara indikçe e, maden bayağı bir güzelleşiyor. Acaba bir şey merak ettim. Ben buraya bir tane hayvan atsam ne olur ki? Ha doğru, yüzüyor. Onu unutmuşum. Ya ahtapot kessem acaba ne verir ki bana? Hazır mısınız arkadaşlar? Güp, gelin buraya ahtapotlar. İntikam almaya geliyorum, intikam. Evet. Ne yapıyormuş anlamadım. Ama sıkıntılar etmez bize. Evet, dalıyorum. Da yani daldığıma yazık abi. Bence hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Abi ben şu bambuları hala anlayamadım. Ne işime yarar ki ya? Ee, bu arada arkadaşlar bir e, duyuruda bulunmak istiyorum. Bu e, ilk Minecraft videomda bahsettiğim konu gerçekleşmeyecek açıklamalarda. Yani yedi like gelince nasıl indirilir çekilmeyecek. Ee, bir sorun oluştu çünkü bilgisayarda. O yüzden o video gelmeyecek. Ama siz yine de like'larınızı atın arkadaşlar. Bir kanal, bir e, videom yirmi like alırsa, evet. E, bu arada arkadaşlar yani bir sürprizim olacak. Yani beni tanıyorlar herkes de. Sadece bir kişi hariç. Evet, kendisini buradan tebrik ediyorum. Ama bir dakika. O sesi kim çıkarttı? Hmm, diye. Neyse ne. Ganimet güzel. Koçum gel bakalım. Evet.
Evet bakın mesela bunu takip ediyoruz. Nereye gitti? Hop buraya mı? Pat. Hı. Hadi bakayım koçum. Buradaki inekleri temizlememiz lazım. Koyunları da temizleyelim. Neyse dur. Acaba kafasına headshot atsak ne olur ki ya? Lan neyi kaybettik? Ay inek neredesin? Da inek nerede? İnek nerede lan? Bu mu? Evet buymuş. Şurada da bir tane inek var. E tabi ben niye bunu yaptım? Çünkü artık bir giysi falan yapacağım artık. Ben de kendime de bakmak istiyorum artık yani. İş, ev, yat, uyu olmaz ki arkadaş. Birazcık da modaya vereceksin ilgiyi. Bizim evin süsleri, şunları da alayım. Oha, çok aklıma çok iyi bir fikir geldi. Güllerin hepsini toplayacağım. Bir sürü gül var nasıl olsa. Hepsini alacağım, beni oraya götüreceğim. Benim ev burada mıydı yoksa nerede lan benim ev? Dur gideyim bakayım şöyle. Bak eğer kaybolduysam var ya. Ya ciddi olamazsın, kaybolduk galiba. Ama şu karşı tarafa geçeceğiz büyük ihtimal. Ama buraya. Aa, evi arayacağız, ne yapacak hiçbir şey yok. Yok yok, bulduk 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 burası. Değil mi lan burası? Ya abi evi kaybettim. Çok kötü oldu. Hmm, evi kaybettim. Nerede lan ev? Ev yok. Burada mı ki? Abi akşam da oluyor ya, sıkıntılaştı ortam yalnız.
Ha tamam, buldum evi. Lan. Lan neredeyim ben? Abi çok sıkıntılaşmaya başladı yalnız ortam. Abi sonunda evi buldum ya. Yok. Evet, kaybolduk. Gel lan gel. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ben de bari ölüp eve spawn olayım artık, yapacak hiçbir şey yok. Sonra yeniden bulurum burayı, alırım malzemelerimi, yapacak hiçbir şey yok. Görüşmek üzere arkadaşlar. JKOP tarzıyla yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Bay bay.